Ya basıyorsun Karayip Korsanları müziğini geçiyorsun.
Başlatayım mı? Enes.
Bu da bir bitmedi ya, kapat.
Tamam geliyorum amına koyayım, dur. Enes
Senin ağzın çok bozulmuş.
Ya son zamanlarda herkes böyle diyor.
An- Ankaralı olmuş ya.
Hayır ama ben ben hep küfür- Ben hep küfrediyordum ki abi.
Bak K'ler G olacak yakında.
Ben hep yani küfreden bir insandım.
Ne yapmaya falan başlayacak.
Burada yakında biri.
Evet aldım sesi de nerede?
South tarafında. Kaçıyor, çok az canı var.
Arkadan geliyor galiba. Gel.
Geldi. Biri kırık.
Diğeri de kırık, diğeri de kırık, o da kırık. Güzel.
Arkamda vardı benim biri ona göre.
Öldü direkt. Ama başka birisi.
Muhtemelen. Aa, birileri uçuyor.
Zırt doldur ama efsane.
Kırık.
Düştü. Başka squad bu.
Sıkıştım, sıkıştım. Tepede tepede adam. İyi vurdun ha, iyi vurdu ona.
İyi vurdum, iyi vurdum. Geç geç geç. Arkaya geç. Oğlum buraya la. Coverla var la burada.
Biri kendini kaldır. Barış kaldırsın beni. Altın çanta var Barış'ta. Aa sende de var.
Onda da var.
Bir şey soracağım. Adam kendini kaldırdı bu arada o loba.
Aga burayı kapatsın.
Kendimize bakın hoşçakalın.
Salsa.
Arkadan biri geldi. Kırık. Korona.
Koşuyorlar içeride. Ha, içeri girdi biri. Karşımızdalar.
Arkamız geldi. İki tane. Üç tane.
Nerede?
Sola geçtirmiş biri.
Get ready, squad. Got a bandit here.
Kaçtılar. Buradan gelebilirler.
Köprüde sağ tarafta, sağ taraftan gidiyor.
Let's scope this quadrant out here.
A- ayrıldık, çok ayrıldık. Toplanalım.
Önümüzde bak.
Ulaş, uzaktasın.
Uzaktalar.
Hadi satalım gelin.
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Go for burn.
Kalkan bassaydım la keşke.
Şuraya in.
Sure, turntables and automatic weapons on their full upright position.
Şuraya. Direkt tepesini. Aa oha evet oraya inelim. Buradan sağlayacağız aynen.
Bir şey diyeyim mi? Spitfire'ım var. Çıkanı tarayacağım.
Alın abi. Kırık.
Şurada birileri var.
Kötüyü. Geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın. Bir tık karıştırdık ortalığı. Geri
Recharging shields.
Ultim geldi. Ultimi attım. Aa, gelmemiş. doksan dokuz.
Ben bunlar çat çatışacak şimdi.
Attım ultimi.
O hora... Kırdım. yirmi beş vurdum üstüne. on dört vurdum. yirmi beş on dört. on dört vurdum.
Cover'da değilim, önümde adam.
Bogey right here. Recharging shields.
Adamların hepsi içeride bu arada.
Gelin, e, Care Package'da sizlik şeyler geldi.
İşaretlesene bir neler var.
Aldım ben aldım. Şey var, altın çanta vardı, onu aldım. Bakın üç squad kaldığında çatışma devam ediyorsa gireceğiz, tamam mı?
Birinin düştüğünü görmemiz lazım.
Two squads left. Don't bail out of me now.
Aynen.
Birileri iç, içeride muhtemelen. Bak şurada.
Scan this area. Reloading. Bogey's dead.
Çok önde.
Önümüzde koşturuyor biri.
Benim termite'ım. Solda biri cam basıyor. Göremiyorum hiçbir şey.
Ha burada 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 Ahmet, ikisi de burada.
Aga hiçbir şey göremiyorum. Benim tepemde savaşıyorlar. Birileri düştü.
Mermimi doldurup çıkıyor.
Arkadaşını kaldırıyor.
Anne kırmızı bu.
Lan öl be.
Gelin.
Let's fly brother.
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy?
It's my birthday.
Şunun tepesine gidelim ya.
Onun arabası var. Güzel mi güzel.
Güzel güzel şoförü de var.
Adam burada.
Kırık o.
Kırdım.
Kovalıyorum ki, kovalıyorum ki. Aşağıda.
Ya sikeceğim ananı avradını Octane gibi be.
Tam vermek istediğim tepkiydi ya. Çıkalım yukarı geri gel.
Wraith de vardı yakınlarda bir yerde. Bak portal koymuş buraya.
Geliyor mu?
Yok ben iple çıktım.
Ultimate accelerant here.
Başka adam var mı? Aa burada.
Rahip tankla. Aa, adam gibi adam rahip.
Düştü.
Abi rahibe top tanklattım az önce. Ve işe yaradı.
Wings up.
Karakter sapladı.
Another squad.
Karakter sapladı, ben uçtum ama. Abi inanılmaz ya.
Confirmed splash on whole squad. Only two squads left. Home
Son iki squad lan.
Wings out.
Apex misin lan sen?
You would do.
O ne lan?
Ring's close, and it's a good thing. Only have thirty seconds left.
Bu ne abi?
Reloading. Bandit down.
Aga dur, adamın yaptığını söyleyeceğim. Adamın al al, al ulaşı. Al ulaşı. Beni de alın.
Gotcha.
İçerideyim ben.
Hey, how about no more down?
Spitfire'ı! Sikeyim Spitfire'ı! Spitfire'ı sikeyim Spitfire'ı! Anasını sikeyim o silahın ben! İçeride kırık birinin zırhı.
Biliyorsun.
Bastı şimdi.
Sonuncusu. Kardeşim bende de turbo charge'lı <laughs> devotion var yani.
Orospu çocuğu!
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak Barış sağlı sollu girdik ya oraya. Benim elimde Spitfire, sende Devotion.
Aga adamlar mahvoldu bu arada cidden.
You are the Apex Champions.
Zincire döndüler orada. Ahmet hani sen böyle Spitfire'a sövdün ya.
Aynen.
Böyle ben şey yaptım, reload ettim. Çak çak yaptım böyle. Barış da geldi arkamda.
Wow, direkt
Gebersin orospu çocukları ha. İyi oldu.
cidden orada katliam yaptık yani soykırım.
Hayır, kolsuz bir de amcık ağızlı. Kıçının dibindeyim. R doksan dokuz şeyle R üç yüz bir ile sıktım. Biraz vurdum. Sonra şey adam sıktı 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 bitmedi. Ben reload attım. Bir daha sıktım. Benim şarjör iki kere bitti. Orospu çocuğu anca öldürdü beni.